Kürtaj konusu da mutlaka üstünde çok tartışılması gereken bir konu. Biz kadın doğum hekimleri tabii bu konunun ahlaki tarafının dışında kalmak durumundayız. Bu tartışmalar toplumda yapılır. Buna dini bakış açıları getirilebilir, ahlaki bakış açıları getirilebilir ama kadın doğum hekimliğinin görevi kadının kendi bedeni üzerindeki tasarruflarını kolaylaştırmak ve bunları tıbbi olarak sağlamak olmalı. Tabii ki başıboş bir düzenleme değil kürtaj konusu. Bir takım yasal kontroller altında 1983 Aile Planlaması Kanunu'yla beraber her kadın istemediği herhangi bir gebeliğe devam etmeme hakkına sahip ve sonuç itibariyle yaptırılacak olan düşüğü de devlet ücretsiz olarak sağlamakla yükümlü. Ancak son zamanlarda bu hizmete erişim bir hayli zorlanmakta. Belki toplumsal yeni bakış açılarının olmasından kaynaklı bir takım zorlanmalar bunlar ama yasal olarak hala Türkiye'de kadınlar arzu etmedikleri, beklemedikleri, istemedikleri bir gebeliğe devam etmek zorunda değiller. Tabii 18 yaş üzerindeki kadınlar da <clears throat> tamamen kendi kararları söz konusu. Evlilik burada bağlayıcı olabiliyor. Fakat enteresan bir şekilde 2004 yılında Türkiye'nin taraf olduğu bir biyotıp sözleşmesi var. Her bireyin kendi bedeni üzerindeki tasarrufu tamamen kendisine ait cümlesinden hareketle aslında bu da biraz tartışmalı hale gelen bir konu. Belki hani vicdani olarak ya da ahlaki olarak kadınlar eşlerine karşı bu anlamda sorumlu hissedebilirler kendilerini ama gerçekte her kadın kendi bedeni üzerinde tüm haklara sahip ve devam etmek istemediği bir gebeliği de 10 haftayı geçmemek şartıyla tamamen isteğe bağlı olarak sonlandırabilir. Biz kadın doğum hekimleri de onlara bu konuda yardımcı olmakla yükümlüyüz. İyi günler dilerim.